Merhaba arkadaşlar, ben Burak Telhan. Bugün sizlere Java geliştirmesi yapabilmeniz için gerekli ortamların nasıl kurulacağı ile alakalı ve nelere ihtiyacınız olduğunu aktarmaya çalışacağım. Şimdi Java geliştirmesi yapabilmeniz için öncelikle Java kodlarınızın çalıştırılabiliyor olması lazım. Bunun için de JDK dediğimiz bir sisteme ihtiyacımız var. Chrome sekmesine JDK download diyerek ilk çıkan linkten Oracle'ın sitesinden buradaki linklere erişim sağlayabilirsiniz. İşletim sistemi olarak Windows kullanıyorsanız veya Linux kullanıyorsanız kendinize uygun olan linklerden indirmeleri sağlayabilirsiniz. Ben Windows kullandığım için MSI Installer üstünden JDK 19'un indirimini gerçekleştireceğim. Şöyle 160 MB'lık ortalama bir dosya iniyor bilgisayarıma. Evet, ben daha öncesinde indirdiğim için tekrar indirmek ister misin diyor. Evet diyorum. Çıkan uyarılara evet diye cevap veriyorum. Next. Kurulacağı ortamı bahsediyor burada. Next dedim. Bir uyarı daha verdi. Ona da evet dedim son olarak. Ve benim için JDK 19 başarıyla indirildi. Şimdi artık Java geliştirmesi yapabilmemiz için gerekli birçok şey hazır. Ama eksik olan bir şey var ki o da geliştirme ortamı. Bir geliştirme ortamına ihtiyacımız var. Popüler geliştirme ortamlarından, yani Java geliştirme ortamları diye aratırsanız eğer burada Eclipse IDE'leri, işte Java IDE'leri, birçok IDE seçeneği mevcut. Bunlardan birini de seçebilirsiniz tabii ki de. Biz bu eğitim içerisinde Intellij IDEA kullanacağımız için IntelliJ IDEA'nın nasıl indirileceği ile alakalı sizlere bilgilendirme yapıyor olacağım. IntelliJ IDEA'nın iki tane versiyonu bulunuyor arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi Ultimate, bir tanesi Community olarak geçiyor. Ultimate biraz daha kurumsal, biraz daha profesyonel uygulamalar geliştirebilmeniz için tasarlanmış bir uygulama, farklı bir versiyon. Community'de daha çok yeni Java öğrenecekler, işte Java ile beraber küçük projeler geliştirecek yeni developerlar için sürülmüş bir aslında versiyon diyebiliriz. Burada da ikisi arasındaki farkları rahatlıkla gözlemleyebilirsiniz. Kısaca bahsedecek olursak işte Java'da sık kullanılan Spring, Jakarta gibi frameworklere IntelliJ IDEA'nın Community versiyonunu kullanamıyorsunuz. Ama IntelliJ IDEA'nın Ultimate versiyonunda yine bunlara erişim imkanınız bulunuyor.
Bu tarz özellikleri var. Biz Community'den ilerleyeceğiz. Download dedim. Benim için burada tekrardan bir MSI dosyası, MSI uzantılı bir dosya inmeye başladı. Burada bir uyarı çıkıyor. Evet dedim. Next. Kurulacağı ortamdan bahsediyor bana. Next dedim buna da. Burada eğer masa üstünde bu IntelliJ IDEA'ya ait bir ikonun çıkmasını istiyorsanız bu seçeneği işaretleyebilirsiniz. Aynı zamanda buradaki associations'lardan da Java'yı işaretlememiz gerekiyor. Son olarak Update Path Variable diye bir kısım bulunuyor. Bu da geliştirdiğiniz Java projelerinin, işte bu JDK'ların ortam değişkenlerine eklenip eklenmemesini istediğinizle alakalı bir durum. Buna ekle diyorum ve next diyorum. Tekrardan next diyorum. Şimdi benim için bir indirme süreci başlamış oldu böylelikle. Bu indirme bittikten sonra tekrardan devam ediyor olacağız. Evet, kurulumumuz tamamlandı arkadaşlar. Burada çıkan soruya da finish diyerek cevap verebilirsiniz. Şimdi böylelikle IntelliJ IDEA'yı da bilgisayar ortamıma kurmuş oldum. Dilerseniz buradan çalıştıralım. Bu şekilde. Evet, gördüğünüz gibi burada daha öncesinde oluşturulmuş bir projemiz varmış. Sizlere tekrardan gösterebilmek adına yeni bir proje daha açacağım. Bunun adı da Practice olsun. Language olarak Java'yı seçiyorum. Hatta Hello World olarak isimlendirelim. JDK 19'u seçiyorum. Daha öncesinde indirmiş oldum. Buradaki farklı versiyonları da kullanabilirsiniz. Giriş seviyesi için bir problem olmaz. Create diyorum. Mevcut ekran üstünde ilerlemek istiyorum. Ve main'e geldiğimde burada artık Java kodlarımı yazabilir ve çalıştırabilirim. Burada benim için yazılmış ama tekrardan dilerseniz beraber yazalım. System out println welcome to our education. Bunu da buradan veya üst kısımdan çalıştırabilirsiniz yine. Build edildi. Evet, konsolda çıktığımız gözüküyor şu anda. Bir problemimiz yok. Video bu şekildeydi arkadaşlar. Eğer indirme konusunda takıldığınız yerler olursa yorum kısmında belirtebilirsiniz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Görüşmek dileğiyle.